Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün biz sizlerle pizza yapacağız. Pizzanın hamuru nasıl yapılıyor gösteriyorum. Bunda unumuz var. Ben göz kararı un alıyorum. Bunda mayamız var. Kuru mayayı ıslatıyorum. Bir de biraz toz şekeri katıyorum. Böyle kabarıyor. Şimdi hamurumuza 2 çay kaşığı tuz, şeker döktüm. 1 çay kaşığı tuz, 2 tane yumurta, sıvı yağımız var bunda. Bir de mayamız. Ben bunları yoğuracağım. Hamurumu yoğurdum. Bunu biraz dinlenmeye koyacağım. Bu kabarmanın arasında ben üstünü malzemelerini yapacağım.
Gözleri kara, telleri kara, gönül ver beri. Sana mecnun oldum Bursa dilberi.
Hamurumuz güzelce kabardı.
Bir meleksin, yüzüne bak.
Yumuşacık, çok güzel hamur oluyor.
Gözüne bak, gözüne bak. Bir yudum su içem desem olmaz diye sözüne bak, sözüne bak. O peri peri, şu peri peri.
Bunları bezelyeler alacağım.
Gözleri kara, telleri kara, gönül ver beri. Sana mecnun oldum Bursa dilberi. O peri peri, şu peri peri, kimin bu peri?
Bunda mayonezle ketçaptır. İkisini karışım yaptım. Öyle de yapabilirsiniz.
Mecnun oldum Bursa dilberi. O peri peri, şu peri peri, kimin bu peri?
Bunu pişmeye koyacağım. 200 derece. Pizzamız pişti.
Sana mecnun oldum Bursa dilberi. O peri peri, şu peri peri, kimin bu peri? Gözleri kara, gönül ver beri.
Çok güzel, çok yumuşacık.